on sekiz milyon krediyi bana vermediniz burada. Size bugünleri anlattım.
Aldınız.
Siz verdiniz canım. Ben, ben Cem için söylüyorum.
Ha, evet.
Biz etek giydik.
Evet.
Aldınız değil mi krediyi?
Neyi senin vermedik başkan
Etek giydik biz
Krediyi aldınız bana.
Allah aşkına ya?
başkanım.
Hangini verdiniz ya? Neyi verdiniz siz bana?
Neyi senin vermedik ya? Öyle bir konuşuyorsun ki.
Neyi verdiniz? on sekiz milyon kredi mi verdiniz?
Ya biz de siyaset yapıyoruz burada ya. Ya senin o senin o
Sayın Başkan.
Verdin mi on sekiz milyon kredi?
ya paradan bahsediyorsun.
Kredi.
Ver.
Seni senin yerin yer olarak dursa ya yerin yer olarak dursa yüz milyon lira ya.
Verdin mi on sekiz milyon kredi? Toprak nereden yüz milyon lira?
Yer olarak dursa yüz milyon lira yeri ya.
Ner- nereden yüz milyon lira?
Bırak Allah aşkına ya.
O gün kaç paraydı?
Orada yaşıyorum ben
Sayın Başkan.
O gün kaç paraydı?
ya.
Niye
Bugün
Sayın Başkan.
yapamadınız?
yer olarak dursa yüz milyon lira dükkan.
Niye yapamadınız?
Sayın Başkan.
Olur mu öyle şey ya sen? Boş konuşuyorsun ya.
on sekiz milyon krediyi aldık. Biz vermesek de etmesek
Oo.
Verinceye kadar
de bir
Taner abi yanlış konuşuyor.
konuştular.
şekilde bir şekilde
yüz milyon yapmaz mı yer?
Öyle masaya vurma.
yüz milyon yapar yer.
Masaya vurma.
yüz milyon yapar bugün yer.
Yapmaz o yer, yapmaz.
Vallahi de yapar billahi de. Ben, ben orada yaşıyorum.
Nereden yapıyor? Ya kart karşılığı versen kredi almıyor.
Sayın Başkanım.
Oo.
Kart karşılığı geri veriyor.
Her şeyi siz doğru yapıyorsunuz ya.
Biz, biz doğru yapıyoruz her şeyi. Her şeyi doğru yapıyoruz.
Hayır olur mu öyle şey? Az önce Ömer abim, Ömer abim doğru söyledi.
Her şeyi doğru yapıyoruz biz.
Biz buradan meclisteydik. on yedi milyon lira krediyi çıkardık. yirmi, yirmi iki milyon...
Nerede bak? O hangi hangi on yedi söz istemedi.
Bir dakika. Başkanım müsaade etme.
Söz istemedi.
Başkanım müsaade etme. Söz istiyorum o zaman.
Sinirlenme.
Ver bana sözümü.
Tamam. Mikrofonu da vereyim. Dur.
Ömer abim burada. Ay benim sesim yüksek, rahat ol sen. Ömer abim burada. on yedi milyon lira biz krediyi çıkardık mı İsmail abi? yirmi iki milyon lira onun değeri var mıdır? yirmi iki milyon lira alt geçit yapılacak mıdır? Seçim geldi mi? Nasip olmadı, doğru mu? Seçimden sonra hemen bu iş hallolacaktı. Siz geldiniz kaldı. Bu...
Siz ihaleyi yaptınız, iptal ettiniz ihaleyi.
Ay olur mu öyle şey?
İhaleyi yapamadınız ya.
Ama sen sallandın altı, altı ay bir sene sallandın.
İhaleyi yapamadınız burada arkadaşlar. Siz ihaleyi yapamadınız. Ne konuşuyorsunuz?
Altı ay bir sene sallandın. Ondan sonra fiyatlar yükseldi.
Siz ihaleyi beceremediniz, ihaleyi.
Doğru mu anlattım Hasan abi?
İhaleyi beceremediniz siz.
Biz işi hallettik. Proje çizildi, her şey bitti.
Ömer abi son sözü sana veriyorum. Buyurun.
Sayın Başkanım.
Taş taş üstüne koymamışsın diyorsun.
Başkanım.
AK Parti'nin Turgutlu'ya yaptığını kim yaptı?
Ne koymuşum?
elli yılda gelmedi AK Parti'nin buraya yaptığı.
Ne koymuş? Başkanım.
elli yılda AK Parti'nin yaptığı bu ülkeye gelmez bir daha.
Ömer abi buyurun.
AK Parti ne yapmadı bu Turgutlu'ya? Her şeyi AK Parti yaptı.
Sakin ol, sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ama taş taş üstüne koymadın diyemezsin. Biz de siyaset yapıyoruz, sen de siyaset yapıyorsun.
Sana, sana, sana
AK Parti bu Turgutlu'ya elli yılda gelecek olan hizmeti getirdi. Bitti. Nokta.
bir yere aday olacaksan çık dışarıda bağır.
Bir, bir dakika ya.
Nokta.
Çık dışarıda bağır.
Olur mu öyle şey?
Ba- başkanım bir dakika, bizi
Çık dışarıda bağır.
Ben doğruyu konuşuyorum.
bizi bizi içe mi sayıyorsunuz ya?
Biz şimdi
Turgutlu'ya Turgut.